<clears throat> Herkese selam dostlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün Yeni Foça'dayız. Yeni Foça'da böyle yerlerden sahilin kenarından arabayla gidiliyor. Sanırım bu yasal. Yasal değilse de bilmiyorum. Ama gidiliyor yani. Gelip geçen bayağı var. Ben de takıldım abiye. Göstereyim dedim. Normalde geri dönecektim buradan ama size bir göstereyim dedim. Eski Foça'ya göre yeni Foça, yeni Foça mı eski Foça mı derseniz dostlar, benim gördüğüm kadarıyla, gezdiğim kadarıyla burası yeni Foça, tamamı bu ucuna kadar. Bence yeni Foça daha kötü. Eskisi daha iyi. Ne varsa eskilerde var muhabbeti. Buradan geri döneceğim. Ne varsa eskilerde var muhabbetine dönersek harbiden eskilerde var. Eski Foça daha iyi bence. Çünkü çok fazla gidilecek şey yeri vardı. Kuşadası'na hemen hemen benziyor gibi burası. Bakın hiç kimse korna çalmıyor. Şimdi çaldı lan. Adam abi <clears throat> daha iyiydi bana göre. Ben eskiyi daha çok beğendim diyebilirim, eski Foça'yı. Yeni Foça da güzel tabii ki de ama eskisi daha güzel. Yeni Foça eski Foça tartışması var çünkü bence her kime sorduysam yeni Foça dedi ama bence eski Foça. Bana katılanlar yorumlarda belirtsin geldilerse. Bu şekilde de bir Foça macerası yapmış bulundum. Aydın'a gidecektim. GoPro'ya bakacaktım dostlarım. GoPro 10 Black düşündüm. Sonra 11 çıktı dediler ama 11 daha piyasaya gelmemiş. O kadar para verdikten sonra var 11'ini alayım diye düşünüyorum. Bu Trendyol'da falan fistan olsun, bu ithalatçı garanti muhabbeti var dostlarım. Alacağınız ürünlerde özellikle teknolojik olarak. Bu adam nereye dönüyor? Oraya dönüyor. Ben de buradan gidiyorum. Bu konu aslında ayrı bir konu. Ama bu konuya da daha detaylı çek derseniz çekerim. Bu şöyle bir şey dostlarım. İthalatçı garantili ürünler oluyor. Mesela Trendyol'dur, hepsi buradadır veya diğer satış sitelerinde olsun. Bir yerden bir şey alırken garantinin şeyi ithalatçı ve şey mesela disbitirör garantili diye bir muhabbetleri oluyor. Disbitirör garantileri de şu denizin manzarasına bak. Buradaki mesela GoPro'nun diyelim ya da Honda'nın diyelim yetkili servisisiniz. Honda aldınız diyelim veya diyelim CG aldınız benim gibi.
Bu CG'yi dostlarım, tabi CG'ye kıyaslanamaz herhalde de. Bu CG'yi yetkili servislere götürdüğünüz zaman garanti olaraktan herkes size yardımcı olur. Ya da Yamaha'yı diyelim, herkes yardımcı olur. Ama bu kamera muhabbetlerinde adamlar direkt yurt dışından getirdikleri için daha ucuz oluyor fiyatları. Mesela ben GoPro 11'i İzmir'de buldum Balçova'da. 10.000 lira yazıyordu adamda. Ulan dedim o güzelmiş falan. Adam bir yıl ithalat garantisi veriyor. Yani ürüne bir şey geldiği zaman ben o ürünü aldıktan sonra oradan bir GoPro'cuya gidip de işte şey diyemem. Ha ben bu ürünü aldım. Şu kadar ay oldu yaptırın diyemem, o ithalatçı garantisi. Ürünün başına bir şey geldiği zaman ben o ürünü aldığım yere, yani satın aldığım yere götürüyorum. Onlar da ya aldıkları yere mi götürüyor, kendi yerlerine mi götürüyor bilmiyorum. Öyle bir sıkıntı var yani dostlarım. Arada neredeyse 3-4 bin lira fark oynuyor. Vatan bilgisayara gelecek olan GoPro'nun 14 bin liradan satışa sunacak. Ben 10 bin liradan buldum açıkçası. Arada o 4 bin liralık bir fark var. Ve ben bu 4 bin lira fark için alınır mı alınmaz mı, tehlikeye girilir mi girilmez mi inanın çok düşünüyorum ama girmeyeceğimi de düşünüyorum. Çünkü şöyle bir şey var dostlarım. Eğer başına bir şey gelirse 2 yıl boyunca ya da herhangi bir sıkıntı olduğu zaman böyle yerlere götürmek, tabi her yerden her yere değişir ama böyle bir yerlere götürmek, adamın sana ikinci el bir ürün mü takacak? Adam sana çıkma şey mi verecek? Adam yine sıkıntılı sana bir parça mı verecek? Verdiği zaman sana ne zaman geri gönderecek bu kamerayı ve de herhangi bir şeyi? Bu olaylarda bu olaylar çok sıkıntı. Bu olaylarda bu olaylar çok <laughs> sıkıntı. Yani ben sıkıntı olduğu zaman gidip GoPro şeyine bir sizden aldım. Bu ne 2 yıl şey deyip önlerine atma imkanım oluyor. Ama ithalatçı garantisinde adam sana öyle bir imkan sunacağını zannetmiyorum. Yani adama ben beğenmedim, işte böyle sıkıntı oldu dersek garanti olaraktan büyük iyi bir garanti olacağını düşünmüyorum. Trendyol'da da hemen hemen buradaki adam 10.000 lira demişti. Mesela buradaki adama güvenmedim diyelim. Trendyol'dakiler de 12.000, 12,5 dediler. Yani 1,5 bin lira için değmez ya. 1,5 bin lira daha vereyim kafam rahat olsun deyip 2 yıl distribütör, yani ürün asıl kendi buraya imalat edenler Benden alayım diye düşündüm. Tabi para var mı? Para o kadar param yok. Bakalım babamla konuşacağım. Biraz destek olabilir mi? Yazın kazandığım gezme paraları sanırım komple buraya gidecek. 3-5 bir şeyler yaptım. Kaykay maykayı sattım. Ondan sonra birkaç daha satılacak eşyam var. Onları da satıp bir GoPro'ya girişeceğim. Varıyor satıp GoPro alacağım. Benzin parası bile kalmayacak açıkçası dostlar. Ama bu taksitli olursa çok güzel olacak. Taksitli yapabilirsem 4 taksit, 3 taksit. Lan 2 taksit bile olsa yine benim için iyi olur. En azından bir ay bir rahatlama süreci gelsin. Böyle bir de düşüncem var. Bakalım. Daha gelmemiş henüz. 11 sistemde satışa sunulmaya, yani sepet olarak gözüküyor. Ama satış, ya nasıl söyleyeyim, ellerinde yok ama o sistemi açmışlar yani. Geldikleri zaman satışa çıkaracaklar. Satışa çıkaracakları fiyatı 10.000, 14.000 lira. Vatan bilgisayarda. Diğer yerlerde ne kadar olur bilmiyorum. Çıkar çıkmaz almak mantıklı mı bilmiyorum ama ihtiyacım var. Belli başlı param var dostlarım. O paranın yanmasını açıkçası istemiyorum. Özellikle yılbaşından önce de almak istiyorum. O para yanmasın. Yani o parayı harcarım ilerleyen süreçlerde. 2 ay bir ay daha bekle abi. Şey alırsın muhabbetlerine, o param da yanabilir. Harcayabilirim. Para oldukça gidiyor. Olmazsa gitmez en azından param. <laughs> Aldıktan sonra videoyu çekecek benzin parası bile bulamayacağım ama bir şekilde kamera elimde olmuş olacak yani. Kamerayla evde takılırız artık. Yürüyerek vlog falan çekerim. Bu şekilde dostlarım. Geri Bornova'ya dönüyorum. Yolların arasından geldiydik. Şey ödememek için. Şey ücretleri var ya, bu yol HGS, MGS. Onu ödememek için buralardan geldiydim. Geri gidiyorum. Ne kadar HGS bilmiyorum da bu ara yerlerden köyleri gezerek gelmeyi daha çok seviyorum. Daha az yol gösteriyor süre olarak. Yani kilometre olarak az, süre olarak konum ücretli yolun daha hızlı olduğunu iddia ediyor. Dümdüz yol olduğu için belki doğrudur ama aralardan gelmek. Yani sonuçta altımda 1000 arar yok. Veya 600'lük bir makine yok. Altımda 100'lük CG var. Zaten yavaş gidiyorum. Yani köy manzarasını görerek yavaş gitmek de açıkçası benim hoşuma gidiyor. Dostlarım videom bu şekilde. Şu an Dostlarım, şimdi size yürürken de çektiğim o Foça'nın o diğer manzaralı yerlerini göstereceğim. Sessiz video olacak geri kalan videoda. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone olmayı unutmayın ve söylemek istediğiniz şu videoyu çek, onu çek, bunu çek derseniz de çekerim. Ve GoPro'yu alırsam da bir GoPro 11 incelemesi mutlaka çekmek isterim. Çünkü sadece vatan bilgisayarıma bir tane abi açılış ve kurulum videosu koymuş Türkçe olarak. O var. Onun dışında başka bir 11 videosu Türkçe olarak göremedim. Yabancılar bir ay önceden tabii yapmışlar 10-11 kıyaslamasını, 9-10-11 kıyaslamasını. İngilizce bilen bir arkadaşıma söylettirdim. Ona çevirttirdim özellikleri nelermiş diye. Ben de o kadar mükemmel bir İngilizcem yok. O da belli başlı yerlerini çevirdi ve köpek saldırısına da uğrayacağız deyip yine uzattım ben. Size Foça'nın manzarasından iyi seyirler. Hoşça kalın. Bay bay.